Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisi heyecan dolu bir bölümü daha geride bıraktı. Gelecek bölümde neler olacak? Yeni yılla beraber her şeyi düzelten Seyran ve Ferit bu bölümü mutlu sonla bitirdi. Gelecek bölümde Seyran, Ferit ile birlikte tekrar Yalı'ya dönecek ve kaldıkları yerden devam edecekler. İkisi de birbirlerine karşı olan aşkı itiraf etmekte zorlanacak. Bu durum bir süre daha devam ederken Seyran bu sırada Halis Ağa'nın sözü üzerine üniversiteye başlayacak. Ferit bu durumu destekleyecek. Seyran'ın okula gitmesiyle yeni karakterler de diziye dahil olacak. Seyran'ın okuldan yeni arkadaşları olacak. Ferit, Seyran'ı okul ortamından kıskanmaya başlayacak. Gittikçe büyüyen bu kıskançlık gerçek evliliğe doğru yol alacak. Suna tekrardan Yalı'ya dönecek. Suna'yı Fuat için planlayan İfakat, Abidin'in Suna'ya karşı olan ilgisinden dolayı Abidin'i uyaracak ve Suna'dan uzak durmasını söyleyecek. Hattuç ve Halis Ağa arasında buzlar eriyecek. Kazım, Halis Ağa'dan güzel bir ev hediyesi alacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.